Selam, iyi haftalar. Bugün her ne kadar transfer ve tescil döneminin son saatlerini yaşıyor olsak da dayanamadım, Clubhouse'la ilgili biraz laflayalım istiyorum. Sohbet videosu çekelim. Ama transfer ve tescil dönemiyle ilgili aklımda olan iki içeriği de bu hafta, önümüzdeki hafta geniş zamanlı içerikler olduğu için yine girmeye kararlıyım kanala. Şimdi Clubhouse'tan bahsetmek istiyorum. Var mı böyle bir deneyiminiz? Ben bütün hafta sonunu Clubhouse'da geçirdim. Çeşitli oturumlara katıldım, çeşitli sohbet odalarına katıldım. Biraz kendi deneyimimden bahsedeceğim. Clubhouse'da bir hafta sonu deneyiminden bahsedeceğim. Siz abonelik aldınız mı? Bir davet aldınız mı? Birilerini davet ettiniz mi? E, gizlilik koşulları ile ilgili herhangi bir tereddüt yaşıyor musunuz? Çünkü en büyük eleştirilerden biri de daha dün WhatsApp'ın kullanım koşulları ile ilgili ortalığı ayağa kaldıranlar bugün Clubhouse'dalar. Hiçbir güvenlik tereddütü yaşamıyorlar mı diye de soruluyor. Ben ilk önce tabii ki girdim, kaydımı yaptım. Aysu Melis diye bir hesap oluşturdum ve ilgi alanlarını gezmeye başladım. Hangi alanlar var? Mesela siyaset diye tek bir sekme yok. Ee, yaşam ve sosyal yaşam gibi bir şeylerin içinde var mesela siyaset. Bu dikkatimi çekti. Ee, belki bu güncellenir. Tabii ki dil konusu dikkatimi çekti. Hemen kendimi ilk etapta iki tane İspanyolca sınıfına yazdırdım diyeyim, ee, eski tabirle. İki tane İspanyolca sohbet odasına kayıt oldum ve oradaki etkinliklerden düzenli olarak haberdar olabilmek için. O zaten profilinizin altında da görünen iki tane yer var. Ben iki tane sayfaya kayıt olduğum için böyle de bir görünüm var e, tasarımda. Birdenbire tabii ki kendimi burada buldum ve dünyanın her yerinden bir sürü insan neden İspanyolca öğrendiğini, İspanyolca öğrenmekle ilgili motivasyonlarının ne olduğunu e, sadece İspanyolca konuşarak dile getiriyorlardı. Ve moderatör olan öğretmen de bir kadındı. E, dokunuşlar yapıyordu konuşmamızda. Cümlelerimizin İspanyolca daha iyi, daha doğru, daha kullanıma uygun nasıl olabileceğiyle alakalı tüyolar veriyordu. Aşırı hoşuma gitti. Dünyanın her yerinden, Almanya'dan, Meksika'dan, İngiltere'den çeşitli motivasyonlarla İspanyolca öğrenen insanların hikayelerini dinlemek öncelikle çok hoşuma gitti. Her ne kadar işte burası beyaz yakalılar yeri Clubhouse ve e, plaza dilinin kitabı yazılıyor yeniden diye düşünülse de benim açılışım Clubhouse İspanyolcasıyla oldu. Böyle enteresan bir deneyimi <laughs> paylaşmak isterim sizinle. Tabii ki o mecrayı da önce e, dilimi geliştirmek için kullanmak istedim. Sonra e, Ayşenur Afyon'un moderatörlüğünü yaptığı Sports Pub diye bir başka sohbet odasına denk geldim. Malum sporla ilgileniyoruz. Bu kanalda beni takip edenler de daha ağırlıklı olarak spor gündemini takip ediyorlar. Benden belki de daha ağırlıklı olarak hep böyle videolar bekliyorlar. Ama tabii ki hayat, spor, hukuk hepsi bir bütün. Dolayısıyla ben de böyle deneyimlere sahibim her biriniz gibi. O yüzden bu konuyla ilgili de mutlaka ve mutlaka laflamak istedim. Bu oturumda Sports Pub sohbet odasında birçok spor basınından isim ve en ilgi çekici kısmı da çeşitli kulüplerin yöneticileri vardı.
Tabii ki benim ilk süzgecime takılanlar erkek egemen yönetim kadrolarında kadınların yeri konusu oldu. Bir diğer yandan da tabii ki altyapı sorunlarından çok bahsedildiği kısmına denk geldim oturumların. Bu sırada da başka bir oturuma Ryan Babel'in katıldığını öğrendik. Buradaki oturumda derhal mesela İngilizceye dönmüş, herkes İngilizce konuşmaya başlamış. Ben orada değildim. Fakat birdenbire karşınıza Ryan Babel çıkabilir. Sports Pub ve bunun gibi spor içerikleri olan e, sohbet odalarında. Dolayısıyla böyle deneyimler oldu. Spor, sporcu, çok uzakta gördüğümüz, asla iletişim kuramayacağız diye düşündüğümüz birçok kişiyle aslında herkesi buluşturan bir durum söz konusu. Sonrasında tabii ki e, Cuma akşamıydı sanırım. Cüneyt Özdemir ilk kez katıldı ve o ana kadar benim denk geldiğim ilk en kalabalık sohbet odasına denk geldik. Sonra biraz çıktım ben oradan ve birden sansasyon ve dedikodulara sebep olabilecek şeyler yaşanmış. Ve e, Cüneyt Özdemir'in sohbet odası birden hızlıca kapanmış. Mişmuş, odada olanlar odada kalıyor. Bütün detayları ve sırları burada ifşa edemiyoruz. <laughs> O yüzden e, ilgilenmek ve takip etmek gerekiyor. Sonra kendi en yakın arkadaşım Zeynep, e, Zeglence ismiyle bir oturum açtı. E, oturumun adı Zeglence değil fakat bir sohbet odası açtı bu kullanıcı adıyla. O mu bu mu diye sormaya başladı. Yani bilgi yarışması gibi değil aslında. Tercihler yapacağımız, o mu bu mu dediğimiz üçüncü şıkkın olmadığı ve gerekçeleriyle bunları açıklayacağımız aslında bir yandan da tanışma yolunun en tatlı halini deneyimledik. E, çok eğlenceliydi. Acımadan bir sürü soru sordu bizlere. Bu sorular bizi aslında doksanlara götürdü. Beni en çok etkileyen kısmı bu oldu. Bizim iki bin yirmi bir yılında keşfettiğimiz seslerimiz aracılığıyla birbirimize ulaştığımız, gerçek profillerle orada olmamız gerektiği ve referans usulüyle kullandığımız Clubhouse denilen ortamda aslında neredeyse doksanlar ruhunu yaşatmak için kullandığımızı keşfetmeye başladım. İlk günün sonlarına doğru, ikinci günde özellikle. Çünkü e, en fazla konular bununla alakalı ve bu ruh özellikle bununla alakalıydı. Birbirimizle iletişim haline geçmemiz, o, bu, şu, öteki, beriki, onlar, bunlar bir sürü e, sıfatla karşı karşıya kalıyoruz televizyonları açtığımızda. Bize hitap ediler, edilirken çok da enteresan tabirlerle karşılaşıyoruz siyasiler tarafından özellikle. Biz de böyle öğrene öğrene birbirimize başka türlü bakmaya başlamıştık diye düşünürken kendi profilimizle, kendi sesimizle var olduğumuz bir ortamda hiç de öyle kaba insanlar olmadığımızı gördük. Kendimizi ifade etme sorumluluğunu aldığımızda aslında hiçbirimizin birbirimizden bir farkı olmadığını gördük. Burada tabii birkaç soruyu not aldım. Zeynep çok acımasız, hepimizi çok zorlayıcı sorular sordu. Ee, tabii ki bunlar eğlenceli sorular arkadaşlar. yetmişler mi doksanlar mı? Julia Roberts mı? Sandra Bullock mu? E, kent hayatı mı, kasaba hayatı mı gibi sorulardan tabii ki eski sevgili mi, sevgili mi ya da en yakın arkadaş mı gibi bizi zorlayacak soruları tanışmak için kullandık ve çok keyif aldık. Konu ne olursa olsun doksanlara gitti. E, şu detayı hiç unutamıyorum. Hatta O Ne Diyor'daki <laughs> köşemde de bunu yazdım.
Masa örtüleri vardı, hatırlar mısınız? İlkokulda sınıflarda sıralarımızın üstüne bir masa örtüsü sererdik ve bu masa örtüleri sanırım haftada bir yıkanmak için bir liste vardı sınıfta ve haftada bir bir öğrenci bütün masa örtülerini alır, yıkar ve geri getirirdi. Oradan mandallar aklıma geldi. O örtüler düşmesin, kaymasın diye mandallarla tuttururduk. Onlar plastikti. Sonra oradan kahvehanelere geçtik. Kahvehanelerdeki mandalların demir metal olduğunu falan. Böyle bir sürü e, aklımıza enteresan şeyler geldi. Nostalji kuşağı yaşadık kendi kendimize. Bundan çok zevk aldım gerçekten. O mu bu mu oturumundan. Ve sonra dün akşam aslında Clubhouse'un kanaat notunu Ahmet Davutoğlu kaptı, kazandı. E, çünkü bu cesur hamleyi acaba ilk hangi siyasi yapacak diye de bir yandan merak ediyordum. Özellikle Gelecek Partisi'nden, e, Gelecek Partisi'nde siyaset yapan bir arkadaşımla, Kağıthane İlçe Başkanı olan Burak'la bunu konuşuyorduk. Acaba ilk kim girecek bu işe? İlk kim Clubhouse'dan e, kullanıcıların sorularını yanıtlamayı seçecek? Hangi siyasi bu fırsatı değerlendirecek derken Ahmet Davutoğlu da burada diye bir oturum açıldı ve gerçekten de en kalabalık oturum oydu. Ve aslında bu doksanlar ruhu dediğim şey, kendimizi özgür hissettiğimiz, daha iyi ifade ettiğimizi hissettiğimiz, daha anlaşıldığımızı hissettiğimiz bir ortamda Ahmet Davutoğlu'nun cevaplarından çok bence soru sorma hürriyetinin bizde olması beni çok etkiledi. Ee, gelişi güzel seçimler yapıldı. Kadınlar ve erkekler çok tatlı bir oranda söz aldılar. Bu da hiç rahatsız etmeyici ve harika bir durumdu. Kimse kimsenin lafını bölmedi, kimse kimseden rol çalmadı. Herkes çok tatlı bir şekilde sorusunu sordu, cevabını aldı. Hatta yemek yemeyi bekleyen bile oldu. Ahmet Davutoğlu'ya soru sorması gerektiği sırada pardon ama ben bir yemek yiyeceğim sonra gelebilir miyim diyen bir katılımcı vardı. Adını unuttum şimdi. Hepsi çok eğlenceliydi. Atilla Taş içerideydi ve şu şunu kalbimden, aklımdan, beynimden yıldızladım. Ee, tabii ki bir sürü hoşgörüsüz ortam var Türkiye'de hala. Ee, birçok siyasinin, birçok siyasi kadrolarda yer alan insanların fiziksel şiddet gördüğünü görüyoruz sokaklarda. Her ne kadar ana akım medyada haber olmasa da e, çok fazla böyle durum söz konusu ve Atilla Taş sordu, bizi biraz anlayabildiniz mi dedi Ahmet Davutoğlu'na ve bu beni gerçekten çok etkiledi. Ee, anlaşılmak, bu konuyla ilgili sorular sormak, Atilla Taş'ın kendisinin bile Ahmet Davutoğlu'yla bir davası olması ve bunu da oradan hem biraz sert ama yine nezaketle tartışmaya açması çok önemliydi, çok ilgi çekiciydi. Ama beni en çok heyecanlandıran şey bir kadın doktor öğrencisi Ahmet Davutoğlu'na bir soru sordu çalışma konusuyla ilgili. Şöyle düşündüm, ne mutlu bu ülkede soru sorabileceği birisi var diye düşündüm ilk önce. Çünkü on senedir dört duvar arasında tek başıma spor hukukunu öğrenmeye çalışan birisiyim ve bu ülkede soru soracağımız hiç kimse yoktu. Rahmetli Kısmet Erkiner de hayatını kaybettikten sonra onun dillerini, dil yeteneğini kullanarak da geliştirdiği, öğrendiği bilgileri almakta ben geç kalmıştım şahsen. Belki ona soru sorabilirdik. E, fakat o da gidince, aramızdan ayrılınca e, hiç kimseye soru soramadan, hiç kimseyle bu konuyu tartışamadan, Çeken bilir gerçekten. Yeni bir alanda, taze bir alanda e, bilimsel gelişmeye kendi kendine e, yönelen birisi bilir soru sormanın ve soru soracak birisi olmasının ne kadar kıymetli olduğunu. O hiç tanımadığım doktor öğrencisi kadın katılımcıya e, çok sevindim. Hiç görmediğim ve görme ihtimalim olmayan biri adına gerçekten çok sevindim. E, Hem bilgisini aktarmak istedi aynı anda, hem e, sorusunun cevabını almak istedi, hem belki kıymetli bulduğu bir hocanın gözüne girmek istedi. O yüzden bu heyecan bana geçti ve beni en çok heyecanlandıran şey bütün önemli konulardan, bütün yaşamsal kıldığımız konulardan ziyade bir doktor öğrencisinin orada oturduğu yerden kavuştuğu bu imkan oldu. Beni hakikaten etkiledi ee, ve Ahmet Davutoğlu'nun cevaplarından ziyade soru sorabilme hürriyetimizin, özgürce konuşabilme hürriyetimizin ve hiç düşünmeden oturduğumuz yerde kendi sorumluluğumuzu alarak zaten bazen bir yasayla, bazen bir ayıplanmayla, bazen öteki olmadan, öteki olmaktan dolayı suçlu hissetmeden kendimizi olduğumuz gibi ifade ettiğimiz bir ortamdı ve bundan etkilendim gerçekten. Çok hoşuma gitti böyle bir ortamın sağlanması ve dolayısıyla biraz da haklardan bahsetmek istiyorum. Bu ortam sesimizle katıldığımız, gerçek profillerle katıldığımız bir ortam, davetiyeyle katıldığımız bir ortam. E, ahlaka aykırı bir hareket veya bir suç işlenmesi durumunda, herhangi bir suçun maddi unsurunun orada gerçekleşmesi durumunda o kişinin e, Clubhouse'dan atılmasının yanı sıra referans olan kişinin de atılması söz konusu. Dolayısıyla davetiye istediğinize, davetiye verdiklerinize belki dikkat edebilirsiniz. E, tabii ki yine ses kaydının yapılması, gizlilik koşullarının ve kişisel verilerin korunmasının uzun süredir tartışılacağını düşündürttü bana. Ben bireysel olarak böyle bir kaygı yaşamasam da bu tabii ki tartışmaya değer bir konu haklar bakımından. Bir diğer konu da sosyal olarak bizi çok etkileyen bir mesele, zaman meselesi. Çok zamanımızı alan bir alan. Özellikle hafta sonu sokağa çıkma yasağının da olması, karantinamızın da devam ediyor olması çoğu arkadaşımın, benim de haddinden fazla zamanı orada geçirmesine sebep oluyor. Burada zaman yönetimi ve zamanımızı nasıl yönlendireceğimiz konusunda da kendi başımızda durmaya davet ediyor bizi aslında. Ee, şimdi görebilirsiniz, oturumların saatleri var. Spesifik konularda konuşulması için çeşitli oturumlar var. Hatta bugün için saat on yedi e, sularında beyaz yakalılar için iş hukuku diye bir oturum gördüm mesela. Bunun saati belli. Bazı zamanları görerek mesela benim İspanyolca çalışmak için kullanacağım sınıflar da böyle. Saati belli, oturum açılıyor ve o saate göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Sabahtan akşama kadar kendinizi oraya kaptırmayabilirsiniz. Çok verimli bir şekilde zaman yönetimi de yapılarak aslında çok tatlı bir gelişim de sağlayan ve hiç ummadığınız insanlarla bir araya gelmenizi sağlayan bir ortam.
Ee, benim kullanıcı adım Aysu Melis. Hem beni bulmanızı rica ederim hem de sizin böyle deneyimleriniz varsa, böyle enteresan bulduğunuz hikayeler varsa, e, en çok açılan odalardan biri de Clubhouse rezillik hikayeleri. E, mikrofonunu açık unutanlar, e, belki biraz enteresan hallerde girenler. Dolayısıyla böyle anılarınız varsa bunları da merak ederim. Bugün bu şekilde laflayalım istedim. Benim Clubhouse'da bir hafta sonu <laughs> serüvenim bu şekildeydi. Aslında o ne diyor ya da yazıya döktüm. Bunları bir sıralama halinde. Onu da videonun altına bıraktım. Okumak isteyenler de okuyabilirler. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl buldunuz bu mecrayı? Twitter'la arasındaki farklar nasıl bir yandan da? Twitter'da çünkü yazılı, kalıcı, hap gibi bilgiler var. Burada bir kayıt usulü söz konusu değil. Sizin için hangisi faydalı, eğlenceli ya da canınız hangisine katılmak istiyor? Hepsini konuşalım. Hoşça kalın.